Bugün beş Haziran. Yarın Amerika uçuşum var. Fatih'teyim annemle beraber. Ee, almam gereken birkaç şey var. Eminönü'ne uğrayacağız. İşte bisiklet kilidi vesaire bir şeyler alacağız. Annemin tanıdık bir eczanesi var. Ona uğrayacağız. Doktorları ilaç yazdırıyorlar. İlaçlarımızı aldık. Ne düşünüyorsun?
Evet. Allah hastalık vermesin diyorum.
Amin. Teşekkür ederiz.
Sağlıklı bir dört ay geçir.
Teşekkür ederim. iki yüz lira tuttu. dört tane ilaç aldım. Biri Parol, biri Majezik, biri Nurofen, bir de bir antibiyotik vardı ama markası çok bilmiyorum. Yani umarım kullanmam gerekmez. Ama ben çok bağışıklı olan biri değilim. O yüzden Amerika'da her türlü sakatlıkla karşılaşma ihtimalim çok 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 yüksek. O yüzden kendimi de annemi de rahat ettirmek için aldık işte. Umarım ihtiyacım da olmaz. İlk önce karnımızı doyuralım. Açayı oynamaz. Şu masa yüz lira. Bu masaya yüz lira verdim.
yüz lira değil, yüz dört buçuk lira.
yüz dört buçuk lira vermiş. Çantamı yemek yediğim yerde unutmuşum. Koştum gittim aldım. Ufak bir kalp krizi geçirdim. Şimdi doncuya geldik. Şimdi bir han gibi bir şeye geldik. Pijama aldım. Başka bir şey almadım. Valiz kılıfı arıyoruz. Umarım bulacağım. Eminönü'nün kahvesi mükemmel. Ama ben marketten aldım, o yüzden şansımı kaybettim ama deneyeceğim almayı. Çünkü hani kültürümüzü güzel tanıtalım. Yani en güzel kahvemizi içirtelim. Şimdi lokum alacağız. Biraz daha yalakalık. Kokusu. Yani Türk kahvesi sevmeyen adama sevdirir. Öyle bir koku yani. Umarım menajerim bana overtime verir. Çünkü onun için çok masraf yaptım. Ve Türk kahvesini beğenmezlerse de kavga edeceğiz. Şimdi Mısır çarşısına geldik. Buradan almayacağız tabii ki çünkü burası bir tık pahalı. Sadece Türkiye'me veda <laughs> etmek istedim. Burada niye çekilirsin abla? Bir arkadaşa bakıp çıktık. Ne?
Turşucu.
Turşu mu?
Güzel turşu.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm
Çok güzel baharatlı sütü.
Hiç sevmem ben ikili. Sucuk almaya geldik.
Evet. yüz elli bir lira. Kıymetini bil.
Yok yemem ben. Yemem. Yemem. Diyetteyim yemem.
Bu ne güzel bir şehir ya. Özleyeceğim seni İstanbul. Haberin olsun ha. Ay sen var ya. Bisiklet kilidi almaya geldim. Of çok para harcadım bugün ya.
Bu da vardı. Yabancı ülkeye gidecek priz dönüştürücü. Anla.
Çok otantik. Kapı kapanmadı.
Kapanmadı.
Kapattım.
Tarihte yolculuk gibi.
Gerçekten değil mi? The Pera Palace'daki asansöre benzemiyor mu?
Evet. Kesinlikle.
İlk asansör gibi. Şimdi bu benim ilk videom olduğu için nasıl şeyler çektiğim hakkında hiçbir bilgim yok. Hatta hani nereyi ne zaman çektim, nasıl kurgulayacağım hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Bu yüzden videoda büyük eksiklikler olabilir. Şu an Eminönü işimiz bitti. Biz Nişantaşı'na geldik. Orada e, koltuk altı botoks yaptırmıştım ben daha önce. Şimdi kontrolüne geldim. E, ama aslında yarınmış. Ben asistanına defalarca yarın uçuşum var dememe rağmen. Şimdi doktoru buraya getirtiyoruz. O sırada yemek yedik, gezdik falan işte. Selam. Selam. Gülme. <laughs> Şimdi botoks... <laughs> Dur, dur tamam gülmem bitsin. Tamam.
Ay karşıdan araba çok hızlı geliyor.
Tamam sakin ol. Şimdi biz botokstan çıktık. Umarım beni çekiyorsundur. Biz botokstan çıktık. Ee, akşama pasta kesmek için pasta almaya gidiyoruz. Kendi pastamı da ben almaya gidiyorum. Çünkü harçlık falan alabilirim. Yani gitmeden hem doğum günüm de gel- geliyor. Hem de Amerika'ya veda faslı gibi. Ondan sonra eve gitmeye çalışıyoruz. Annemin kolunu <laughs> keseceğiz. O yüzden kapatmamız lazım. Kapatalım.
Tamam. Tam sohbet eder gibi yap. Feyza, Feyza teyze Bak sohbet eder gibi yap.
Hadi.
İyi ki doğdum.
Niye kimse destek?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Feyza.
Çekiyorsun değil mi? İyi ki doğdun Feyza. İyi ki doğdun Feyza. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi üfle, hadi üfle.
Şükürler olsun. Patronu içem. Benim patronu içem. Para babam. Bankamatiğim.
Tut aşkım. Sonra Zülal Yiğit geçir.
Öpün, elimi öptün ya, dolar vereceksin bana aşkım. Hadi bana ver.
He.
Bana ver.
Versene.
Hayır, sen vereceksin.
Parayı ver.
Elimi öptürdüm ama.
Tamam orada kes, orada kes, orada kes.
Ver. Tamam Allah bilir.
Ben de alacağım paramı.
Şu kadar şey valize girecek. Hepsi yemek ve market alışverişi. Valiz de burada. Bakalım. Alta çarşaf koyduk. X-ray'de belki şunları saklayabiliriz diye. Çünkü çok fazla riskli şey aldık. Büyük, ne bileyim, yumuşatıcıdır, konservesidir falan. Yarın umarım bize çıkarttırmazlar bunları. Şimdi bunları dizme vakti geldi. Ömürlük alışveriş yaptık. Sağ olsun canım annem. Şimdi biz dizmeye başlıyoruz ama gösteremem diye böyle minik bir anlatayım. Çok sevdiğim için hurma aldım. Süt, oranın sütleri çok iyi değil. Yani bizimkilerden farklı diye düşünmüştüm. O yüzden biraz süt aldım. Annem bana sucuk lokumlattırdı. Sucuklu yumurta yer beni hatırlarsın diye. İşte peçete aldık mesela. Burada hijyen şeyleri olarak sabun var. Burada da el sabunu vesaire var. Hani o ilk gittiğimde o alışveriş sitesine girmemek için ihtiyacım olacak şeylerden aldık. Türk kültürünü tanıtmak için tabii ki. Bundan aldık. Hatta bugün Eminönü'nden çekilmişini de aldık. İşte galetedir, ekmektir, karbonhidratlardan aldık. Şurada bir hazır çorba yığını var. Şunun da tadı çok iyi değil ama yoklukta gidiyor ve yani özleyeceğim büyük ihtimal, o yüzden yenir. Şurada kahvaltılık konserve mi denir? Ne denir buna? Ne denir buna? Cam işte. Yani kavanoz işte. Çünkü Amerika'daki kahvaltı kültürü sadece ne bileyim mısır gevreği gibi geliyor bana ve ben bir Türk olarak buna alışmak istemiyorum. Mesela şunlar çok riskliydi alması. Hayatımda hiç yemedim. Özellikle mesela şu. Bunun içine nasıl zeytinyağlı taze fasulye olabilir? Ama mesela bilmiyorum, özlerim, yerim. İşte mesela minik lokum aldım. Bugün Eminönü'nden de aldım aslında ama hani yine denetirim diye. Salça. Orada yok sanırım çünkü. Bakın böyle hediyelik de aldım mesela lokum. Patronuma verip gözüne girerim diye. Şurada iki tane süzme peynir var. Beni bir iki ay falan dolapta götürür diye. Bunları bir tık şımarıklıktan <laughs> aldım. Hatta renkli ve siyah için farklı farklı aldım. Hatta yumuşatıcımı bile aldım kendi paramı ödememek için. Annem sağ olsun her şeyi düşünüyor. Para ödememem için tabii. Şimdi sorarsanız Amerika'da yok mu zeytinyağı? Var. Ama ben buradan almak isterim kardeşim. Çünkü burada gel sağ olsun canım anam karşıladı yani. İşte mesela temizlik bezi mesela şu sünger gibi çünkü.
Bir tane mi sabun aldın?
Bunlar mı? Biri E yüz, biri lif. Tabii ki her şeyi düşündük. İşte bir paket makarna falan aldım mesela. Şurada kulak çubuğu işte vesaire. Şurada bisiklet kilidim var. Hani böyle işte birkaç da abur cubur aldım. Hatta tuz bile aldım. Çünkü ben bir tuz delisiyim. Kolonya aldım çünkü galiba Amerika'da kolonya yokmuş. Neden almayayım hani? Neden? Sadece bunu soruyorum. Aldım tabii ki. Onu da aldım. İşte diş macunudur, diş fırçasıdır. Böyle bir alışveriş yaptım. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Annem bunun üstüne nevresim koydu. Hani sıvı şeyler var. Dökülüp emsin falan eğer dökülürse. Kuru şeyler de burada. Şimdi üstüne hazır çorbaları koyuyoruz. Bayağı ağır oldu ve benim yani tek bir valizde yirmi üç kilo hakkım var. Yarın yani eğer fazla gelirse ne yapacağız bilmiyoruz. Bitti ama yani. Bu bitti. Şimdi kıyafet kaldı. Şu an herkes yatıyor. O yüzden biraz sessiz konuşmam lazım. Saat gecenin dördü ve ben daha kıyafetlerimi dizmedim. Ve yani bir şey unutacağım diye o kadar korkuyorum ki. Bu sebeple çok fazla şey dolduruyorum ve bilmiyorum yani aşırı doldurmuş gibi hissediyorum. Bu kadarına da gerek yok aslında. Mesela göstereyim neler aldığımı. Mesela burada iki tane şort var. Burada croplar var. Bunlar da crop. Bir tık abartmış olabilirim. Üç tane pijama takımı aldım. İki sweatshirt aldım. Bunlar gömlekler. Bunlar şey eşofman gibi şortlar. Bunlar işte pantolonumsu, keten altlar. Bunlar da tişörtler. Bir de işte makyaj, bakım, işte ilaçlar, bikini, krem. Bu tarz şeyler var. Aslında böyle genel bakınca o kadar da şey almamışım ama totalde çok büyükler ve yani dönüşte ben sanki yeni bir şey alamayacakmışım, valizimde yer kalmayacakmış gibi hissediyorum. Zaten şöyle bir gerçek var. Saat gecenin dördü ve ben yarın saat sekizde kalkacağım. Çok yorgunum, çok uykum var ve zaten jet lag olacağım. Ne zaman uyumam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor bu konuda çok fikir sahibi değilim. Belki şu an yaptığım şey faydalı bir şeydir. Uçakta uyuyacağım ve bu benim için güzel bir şey olacak, bilmiyorum. Ve çok gece kaldım aslında bir tık kıyafet konusunda özellikle. Yani yiyecekleri sadece alıp doldurduk. Ama şu an kıyafette bir şey unuttum zannedip o kadar geriliyorum ki. Bu streste de bir şey doldurdukça dolduruyorum ve abartmaktan da çok korkuyorum. Çünkü orada bir şeyler almak istiyorum. Valizimde boş yer kalsın istiyorum. İki valizim var, orta boy. Birine yiyecek, birine de şu an götüreceğim kıyafetleri ayırdım. Ama bu kıyafetler bir valizi tam dolduruyor ve ben dönüşte hani daha boş yerim olsun istiyordum açıkçası.
O yüzden bilmiyorum yani, çok karmaşığım. Yerleştirmedim daha. Uf, aslında bir tık daha hüzünlüyüm aslında. Gitmek istemiyor gibi hissediyorum. Aslında bir aydır bu anı bekliyorum. Sürekli gün sayıyorum işte Amerika'ya şu kadar gün falan filan. Bilmiyorum. Şu an bir tık korkuyor olabilirim. Çünkü hayatımın hiçbir döneminde ben üç ay aralıksız çalışmadım. Bir tık bu tempo beni korkutuyor olabilir. Ve yani hiç bilmediğim bir ülke, yani başka ülkelere daha önce gittim ama Amerika'ya ilk defa gidiyorum ve gideceğim en uzun uçak yolculuğu olacak. Aslında bir tık heyecanlı ama korkutucu bir heyecan. Yani umarım ilk bir ay sonra oraya alışıp düzenimi kurduktan sonra daha rahat hissederim. Şimdi evimden bir anda bu kadar kıyafet götürmek bilmiyorum, çok garip hissettiriyor. Sanki geri dönmeyecekmişim gibi.